Evet sevgili takipçilerim, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hazır yufkadan çok güzel bir börek tarifi vereceğim. Ama gerçekten yapmanızı tavsiye ederim. Öncelikle nereden takip ediyorsanız, yorum yazıyorsanız hepinize çok çok teşekkür ederim. Şimdi yufkamızın malzemesini hazırlayalım. Gördüğünüz gibi bir bardak çay bardağı süt, bir çay bardağı zeytinyağı, bir su bardağı soda, 3 yemek kaşığı yoğurt, bir tane yumurta, bir su bardağından 2 parmak eksik tereyağı. İyice karıştıralım. Evet, 100 gram kaşarımız. Ben daha önceden rendeledim. 50 gram beyaz peynir, yarım demet maydanoz küçük küçük doğradım. Bir paket kabartma tozu. İyice karıştıralım. Evet, hazırladığımız harcımızı kenara alalım. Yufkamızı serelim. Evet, yufkamızı serdik. Şimdi yufkamızın her tarafını da gezdirelim İç harcımızı. Evet, iç harcımızı gezdirdik. Şimdi tekrar üzerine yufkamızı serelim. 5 tane yufkamızın iç harçlarını böyle ara ara iç harcını koyup tekrar saralım. Evet, şimdi bu şekilde yuvarlayalım. Evet, 3 parçaya kesip buzdolabında 1 saat dinlendirelim. İsterseniz bu şekilde buzluğa da kaldırıp daha sonra da pişirebilirsiniz. Bu şekilde üzerini jelatin kağıdıyla saralım. 1 saat dolapta bekletelim. Evet, 1 saat dolapta beklettik. Bu şekilde dilimleyelim.
Gördüğünüz gibi bu şekil tepsimize dizelim. Evet, son dilimimizi de tepsimize alalım. Evet, bir tane yumurtanın sarısı, bir kaşık yoğurt. İyice sürelim üzerlerine. Evet, yemek yapmayı seviyorum ben sevgili canlar. En büyük hobim yemek yapmak. Bayılıyorum yemek yapmaya. Evet. Üzerlerine sürdük yumurtamızı. Şimdi 180 derecede üzerleri kızarana kadar pişirelim. Evet. Sevgili canlarım, bakın mükemmel bir börek oldu. Harika. Afiyet olsun sevgili dostlar. Hoşça kalın, dostça kalın canlar.